Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'dayız ve tahmin edin bakalım yanımda kimler var.
Selam arkadaşlar, ben Sera Özdemir.
Selam arkadaşlar, ben Yağmur Korkmaz.
Evet arkadaşlar, seslerinden biraz tanımayabilirsiniz ama Sera Özdemir daha önce kanala video attığı için onun sesini tanırsınız. Ancak Yağmur Korkmaz hiç video atmadı kendi sesiyle. O yüzden tanımayabilirsiniz ve bana inanmayabilirsiniz ama gerçekten kendileri yanımda ve kendi sesleri.
Arkadaşlar evet doğru söylüyor. Üç YouTuber yani birlikteyiz burada.
Bu arada ben size söyleyeyim, zaten itiraf etmiştim. Bu ikisi benim kuzenim.
Evet arkadaşlar.
Evet, biz kuzeniz. Ee, artık tamam, konuyu açalım.
Şimdi ben anlatayım. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bir dizi yarat, biz bir dizi çekeceğiz. Dizinin ismi Üç Kanka. Şimdi diziye başladık.
La dık.
Ya.
En sevdiğim şey telefona bakmak ya.
Ya şu ya şu hmm, çok güzel ya bu kitap.
Ne? Virüs mu? Ay yok.
Ya çok güzel. Şu YouTube olmasa ne yaparız
Hacker.
Çok güzel ya bu kitap.
ya biz?
Hmm, bu ne?
Ya canım sıkıldı ya benim.
Tuvalete gideyim ya. Sonra kızlarla biraz konuşalım.
Tuğçe, ne yapsak, canım sıkıldı.
Efendim? Bilmiyorum ki ne yapalım.
Bir, bir Sera Özdemir'e bakalım yukarıda.
Tamam. Sera.
Sera.
Tuvaletteyim.
Ya biz bahçeye çıkalım, çıkalım mı?
Evet ya, biraz sohbetleşiriz.
Evet. Ee, Sera biz bahçede oturuyoruz, sen gelirsin.
Ben zaten jacuzzi'de, jacuzzi'de duş almaya gidiyordum.
Ya neden duş alıyorsun? Evet, neden duş alıyorsun?
Almıyorum.
Alma zaten.
Kızlar ben siz e, bahçede oturun biraz. Ben arabayla bir yere gitmem gerek.
Nereye?
Nereye?
Size, sizle alakalı değil.
Bak bak bak. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Sizle alakalı değil. Ben sizden büyüğüm. Hadi eve. Hoş.
Ya büyüksün diye sen her, senin her dediğini yapmak zorunda mıyız?
Aynen.
İyi, tamam öyle olsun bakalım.
Hadi girelim bakalım. Hadi girelim bakalım ne olacak acaba?
Hadi hadi hadi.
Ne yapayım ya, televizyon seyredeyim ben de.
Ya sen televizyon izletme, canım sıkılıyor. Lan izletme.
O zaman sen de seyret.
İzin vermeyeceğim, çünkü yasak koyacağım.
Of yeter ya Yağmur, lütfen. Şurada bir adam akıllı.
Hadi gel dışarı çıkalım, top oynuyor, top oynayalım.
Yok ya, bence dondurma yemeye gidelim.
Sera'yı takip edelim mi?
Evet.
Gel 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 gel.
Alo.
Bisiklete binelim.
Hadi hadi.
Alo. Nasıl? Hmm.
Bisiklete bin.
Hadi gel otur.
Ya bisiklete bineyim ben.
Çabuk ol.
Hadi gel.
Ama sadece sonra.
Tamam gidelim.
Sür sür sür.
Acaba nerede ya?
Evet.
Ya e, iyi ki takip ediyoruz.
Hadi takip edelim burada.
Bakalım nereye gidiyor bu?
Evet.
Gizli gizli böyle her gün gidiyor ya, gizli gizli.
Ya bir şey demedik.
Evet, her gün demiyoruz bir şey ama bu defa takip etmemiz lazım.
Demek arkamdan takip ediyorsun. Görürsünüz şimdi.
Görsene.
Arkamdan takip.
Nereye gidiyor ya bu?
Gizemli bir yerlere gidiyor. Sanki bana tanıdık geldi bu yerler.
Arkamdan demek takip ediyorsunuz. Görürsünüz.
Tövbe estağfurullah.
Lan biz çiftlikteyiz. Çiftlikte ne işi var bunun?
Evet. Böyle bir yere geldi. Nereye kayboldu ya bu?
At çiftliği.
Evet.
Aha.
Selamun aleyküm. Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Yo, öylesine geziyordu.
Yok abla, öyle, estağfurullah.
Estağfurullah, yo öylesine geziyordu.
Üç saattir sizi gözlüyorum ben burada.
Yo, ne alakası var? Biz burada...
Arkamdan araba binip geliyorsunuz Yağmur.
Sana bir şey söyleyecektik, çok önemli.
Ne?
Biliyor musun ne?
Ne?
Şey, e, yeni estetikçi gelmiş.
Ne yapayım? Benim zaten estetik lazım değil. Maşallah çok güzelim.
Ya botoksçu gelmiş.
Ne yapayım?
Ya, ya.
Dudak büyütücü gelmiş.
Sera, sen her zaman gidiyorsun, biz evde tek yalnız koyup biz canımız sıkılıyor ya.
Evet ya, yeter artık.
Gel bizimle bir, bir vakit geçir artık.
Hayır. Hayır. Hayır dedim. Eve gidin. Hadi.
Gitmiyoruz.
Ceza veririm size.
Ay sen kimsin de bize ceza vereceksin ha?
Söyleyeyim mi?
Hı, söyle.
Kanka.
Hem sen de bize o kadar da büyük değilsin ki.
Büyüyün.
Bir yaş.
Bir yaş ne lan?
Sadece iki, iki yaş.
Üç.
Benden iki yaş.
Üç yaş.
Benden üç yaş.
Nereye gidiyorsun Yağmur?
Lan buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Görüşürüz. <laughs> Kafana kısıldık.
Gel buraya, gel gel gel.
Aa, koş. Zaten benim yüzüme yetişemezler ki. Hadi bas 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 bas.
Yetişeceğiz. Göreceksin. Göreceksin, yetişecek. Yetişecek.
Sera, bizden sakladığın bir şey mi var senin?
Evet ya, söylesene.
Nereye kayboldu ya bu?
Tuğçe nereye gitti? Gözden kaçırdın mı?
Aa, uçacağım şimdi.
Bilmiyorum ki vallahi. Bütün Brookhaven'ı gezdik lan bunun yüzünden.
Ah.
Ama neyse ya, ben gidiyorum. Starbucks'a gideceğim.
Ben de. Ben ya geziyorum.
Sen de gel. Sen de gel.
<laughs>
Aha buldum.
Buldun mu?
Evet.
Nerede?
Aha işte burada.
Eh, ben bir Starbucks'a gideceğim.
Ne taraftan gitti?
Daha doğrusu Starbucks değil de kendime bir kafe aldım. Oh be. İçelim bunu. Artık eve gidiyorum ben.
Yağmur sen neredesin?
Ben sıkıştırdım kafanı. Ben.
Niye? Buldun mu?
Yok kaçıyor elden kaçıyor.
Bence de kaçtı.
Oy ya kızlar da maşallah. Yine beni ortada burada görünce ne yapacaklar? Survivor izleyeyim.
Ya ben eve gidiyorum.
Eve gidiyorum ya ben. Ben de.
Hadi Survivor neredesin? Vay Survivor. Aa, ay ne biçim soğumuş bir anda.
Bütün şehri gezdim belki bulurum diye bulamadım.
Evde ya bu evde.
<clears throat> Nereden biliyorsun? Ner? Ay motosikletçiye çarptım.
Benim motosikletim.
Hmm, senin. Kız sen bisikletli değil miydin?
Ben eve gidiyorum ya.
Tamam ben eve gideceğim. Ay be sonunda geldik ya. <gasps> Sen burada mıydın kız?
Yok, dedemin mezarındaydım.
Ya gelin bir şey yapak. Canım sıkılıyor anlamıyor musunuz?
Benim de. Ya belki tatile mi çıksak?
Öf, ne yapalım?
Evet.
Akşam akşam.
İyi, iyi olur. Biletimizi alalım gidelim.
Evet olur. Millet akşam akşam.
Yağmur olmaz.
Nereye gidelim kız?
Gidelim ya. Başkasılar akşam bak gidiyor.
Hiçbir yere.
Biz gitmiyoruz.
Hiç, hiçbir yere.
Ya sen çok sıkıcısın.
Ya ben üzgünüm maalesef size bir şey açıklamam gerek.
Hiç.
Ne?
Sevgilisi var.
Hayır, onu biliyorsunuz zaten.
Ya kızlar ben ben de gitmem lazım bay bay.
Yani gitmem lazım benim.
Hadi gidin, tamam, ev bana kaldı. Ev satıp başka bir ev alacaktım.
Neyse. Beni ararsanız gelirsiniz artık.
Hadi bay.
Nereye gidiyorum bir dakika?
Of, ev huzur ya.
Ben gidiyorum güle güle.
Sen
Ben gidiyorum. Valla işten dediler. Olmasa gitmezdim.
Çok acı.
hiç de acı değil. Acı mı? Acı mı geliyor?
Ne olur gitme.
Evet, dik durmamız lazım. Bak bu mal gibi.
Sensiz ne yapacağım ben?
E, yaparsın.
Biliyor musun ne yapacaksın? Gidip mezarını kazacaksın.
Ya şu Sera benimle hiç ilgilenmiyor.
Ne diyorsun ya sen?
Bir tek beni anlayan sendin.
Ya Sera abarttı ya artık bence.
Her gün senin, her gün seninle birlikte vakit geçiriyordum.
Gerçekten. Gerçekten abarttın Sera.
Ne olur.
Normal değil mi?
Gitme.
Hayır.
Normal değil mi?
Hayır.
Sera sen çok sıkıcısın ya.
Neresi normal ya bunun?
Normal çünkü ben sizden çok büyüğüm. yirmi yaşına geldim.
Hiç de normal değil. Son.
Son.
Son.